Gökçukur. Piknik alanı. Tarih 30 Ağustos 2021. Mahvolmuş ağaçların hepsi yanmış. Vay vay vay.
Tuvaletlerin içine kadar yanmış Güran abi. Tuvaletlerin içine kadar yanmış. Çekiyor musun kamera?
Evet. Anlat bakalım.
Tuvaletlerin içine kadar yanmış. Bir zamanlar burada piknik yapmıştık. Kuzu çevirmiştik. Çok güzeldi. Yaklaşık 30 kişi, 30-40 arası bir motorcu ekibimizle gelmiştik. Bundan 4-5 sene önce falandır herhalde. Yok 4-5 değil, daha fazla.
Daha fazladır.
5-6 sene önce falandı. Gördüğünüz bu yerde biz çok güzel günümüz geçmişti. Çok keyifli bir gündü.
Evet.
Ve buranın öyle bir şey ki iklimi saat 3'ten 4'ten sonra artık mont giymek zorundasın. Çok serin, çok soğuk bir yer. Şu biraz önce gördüğünüz yerlerde 4-5 ay çadır tarzı kapatıyorlar kamelyaları ve kalıyorlar. Çektiniz değil mi Gürhan Bey kamelyaları?
Evet, çekiyorum.
Evet.
Evet, maalesef kötü olmuş.
Bugün böyle maalesef.
Burada tuvaletlerimiz vardı.
Evet, tuvaletlerin içini göster bak. Ne kadar kötü, bak çatıyı göster.
Tuvaletler kötü olmuş.
Ta buralara kadar gelmiş. Şunlar hep yanık izleri. Bakınız. Ne hal olmuş. Vay vay vay. İçler acısı. Bunlar soyunma odası olabilir. Soyunma odası mı bunlar? Kemal, tuvaletlik bir şey yok burada.
Şurası soyunma odası da şunlar tuvalet. Şurası tuvalet.
He.
Tuvaletin içine bak.
Evet.
Kapkara yanmış.
Çeşme meşme.
Görüyor musun?
Mahvolmuş. İçler acısı.
Bakayım bir.
Evet. Evet arkadaşlar.
Görüyor musun? Gürhan abi bak. Su bu. Su şeyi bu. Ne biçim yanmış bak.
Ne kırıyor?
Görüyor musun? Gitmiş.
Kırdı. Ne o?
Teneke.
Teneke mi onlar?
Plastik herhalde.
Allah Allah.
Plastik gitmiş.
Baksana. Orada bir salıncak vardı ama salıncaktan eser kalmamış.
Yanmış.
Salıncaktı değil mi oradaki?
Salıncak.
Büyük bir havuz var orada aslında. Bence o havuzdan suları alıp boşalttılar. Bir kısmını kurtarmışlar ama çoğu büyük kısmı gitmiş.
Canım o şeyi oradan da almışlardır su.
Ha, evet. Baraj, baraj gibi.
Geçtik ya suyundan.
Ben ilk defa gördüm o baraj suyunu. Baraj mı orası ya?
Gör, düşünsene ya.
Baksana, salıncaklar bile gitmiş.
Nasıl canlılar yandı kim bilir burada.
Ne hale gelmiş. Bak bak bak. Erimiş erimiş. Hepsi erimiş. Burada mangallar yapardık.
Şurada şey yapardık, yatardık.
Evet.
Uyurduk. Bu su yoktur içinde su ha. Gitmiştir yani.
Nerede uyurduk?
Burada uyurduk. Gördüğünüz gibi. Bunun üstünde uyurduk.
Hadi çık da bir uyu bakalım şimdi.
Baksana çiviler var artık. Çiviler böyle.
Çiviler kalmış. Üstündeki demirler mi gitmiş bunun? Ne olmuş ya? Allah Allah.
Yani tahta vardı böyle işte. Tahtalar.
Tahtalar yanınca çivileri üzerinde kalmış. Evet, bu çiviler.
Vay be.
Şurada su vardı. Ama tabii sudan da eser kalmamıştır.
Bunu kurtarmışlar.
Hangisini?
Kurtarmışlar teneke gibi.
Neyi?
Salça falan var.
Ha, piknik yapıyorlarmış.
Tencere var. Bidonları erimiş.
Piknik yapıyorlarmış.
Salça kalmış.
Acilen kaçmışlar.
Evet.
Salça kalmış. Aç bakayım salçayı.
Hadi hadi Gürhan abi sen aç.
Tava burada kalmış.
Baksana şişelere.
Şişeler erimiş böyle. Tam bir dramatik bir olay. Yollar, hortumlar, kablolar, sandalyeler. He, tüp var burada. Bir tane tüp gördüm. Tüp gördüm burada bir tane.
Abi seneye yapalım ya.
Ha?
Seneye yapalım.
Yapalım burası düzelirse. Kaplar, kapçaklar.
Seneye senin arabayı bulalım.
Tüp var Kemal, bir tane buldum.
Atlamamıştık değil mi?
Ana yarılmış. Tüp yarılmış.
Hadi canım.
Patlamış. Vallahi patlamış. Baksana. Manyak patlamış hem de.
Patlamış. Dolar mı ki şimdi?
He? Nereye doldur?
Doldurur muyuz?
Nereden dolacak lan? Gitmiş.
O delikten şey yapsak, gazı bassak.
Evet.
Bu yeni daha ya.
Evet. Kemal Efendi. Dağlardan tepelerden açtık da geldik.
Güzel serin serinlemiş burası. İlk geldik bak. Ben haydi bu sıcağı cehenneme götüreceğim beni.
Yangın bölgesini teftişe geldik.
Ve seneye bir daha geleceğiz.
Bir daha geleceğiz. Bakalım kontrol edeceğiz düzelmiş mi?
Buraların durumu ne?
Durumunu rapor edeceğiz. Evet. Bak, köşkler vardı. Köşkler bile gitmiş. Ah, ah.
Orada da var.
İleride de var. Ta ileriye vurmamış yalnız. Orada söndürmüşler.
O zaman bu kadar çok değildi ve buralarda yoktu sanki, değil mi Gürhan abi?
Ben de sadece bu yolda vardı ama <coughs> hala kokusu hissediliyor.
Sanki. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yapalım, biz burada kalalım. Bir ay kalalım. Temmuz'da.
Bir ay izin mi alacağız?
Hayır canım, gidip geleceğiz burada.
Öyle oluyor mu?
Evet.
Lan çadır madır kalmaz burada geldiğinde.
O hiçbir şey olmaz, orman var. Ha, yangında mı?
Ne yangını ya?
Ne?
Geldiğinde diyorum.
Olur mu canım, orman var burada. Bekçiler var. Ormancılar.
Evet. Gördüğünüz gibi durum böyle. Maalesef ki yanık bölge, sağlam bölge yok gibi bir şey. Her taraf yanmış. Evet. Benden bu kadar. İnşallah her şey yoluna girer. Hoşça kalın.